Herkese merhaba. Ergenlik. Sadece bu kelime bile aklımıza bir sürü şey getiriyor, değil mi? Belki çarpan kapılar, aniden değişen ruh halleri, belki de sonu gelmeyen tartışmalar. Ama tüm bu fırtınanın arkasında aslında sadece anlaşılmayı bekleyen bir zihin ve kalp var. Gelin bu bölümde ergen zihninin o gizemli kapılarını birlikte aralayalım. Ah, o meşhur cümle. Eminim hepimiz ya hayatımızın bir döneminde bunu bizzat söyledik ya da bir ergenden mutlaka duyduk. Ama bu aslında basit bir sistemden çok daha öte bir şey. Bu derin bir anlaşılma arzusunun, hatta belki de bir yardım çığlığının ta kendisi. İşte biz de tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Cevabı bulmak için de tek bir pencereden bakmayacağız. Psikolojinin, biyolojinin ve maneviyatın bize sunduğu ipuçlarını bir araya getirip bu dönemin şifrelerini hep birlikte çözmeye çalışacağız. İlk durağımız uzmanların duygusal fırtına olarak adlandırdığı o çalkantılı dönem. Bu aslında bir kimlik arayışının başlangıcı. Genç hayatında ilk defa ben kimim ve bu dünyadaki yerim ne gibi devasa sorularla yüzleşiyor. Bu tamamen normal ama kabul edelim hem onlar için hem de etrafındakiler için oldukça zorlu bir süreç. Ani öfke patlamaları, saatlerce odasına kapanmalar, beni bir rahat bırakın diye yükselen sesler, tanıdık geliyor mu? İşte bunlar o fırtınanın en yaygın belirtileri. Ama unutmayın, bu bir başarısızlık değil, bu gelişimin bir parçası. Bizim görevimiz buzdağının görünen bu kısmının altına bakıp bu davranışları tetikleyen asıl ihtiyacı görebilmek. Peki, bu duygusal fırtınayı körükleyen şey ne? Yakıtı nereden geliyor? İşte cevabın önemli bir kısmı vücutta yaşanan o inanılmaz biyolojik devrimde saklı. Gelin şimdi o dünyaya bir bakalım. Şöyle bir düşünelim. Bir bebek hayatının ilk yılında ne kadar hızlı büyür? Ortalama yirmi beş santimetre uzar. Bu, boyunun neredeyse yüzde elli artması demek. Vücudun bütün enerjisi, bütün kaynakları bu inanılmaz büyümeye odaklanır. Şimdi sıkı durun. yirmi beş ila otuz santimetre. Bu rakam ne biliyor musunuz? Bir ergenin ergenlik dönemi boyunca yaşadığı toplam büyüme atağı. Yani neredeyse bir bebeğin ilk yılındaki kadar. Vücudun tüm enerjisi, devasa bir inşaat projesindeymiş gibi tamamen bu fiziksel değişime yönelmiş durumda. İşte o bitmek bilmeyen yorgunluğun, o isteksizliğin, o huzursuzluğun arkasındaki biyolojik sebep tam da bu. Bu yoğunluğu anlamak için çok ama çok önemli bir ayrım yapmamız gerekiyor: duygu ve heyecan. Biz günlük hayatta heyecan kelimesini genellikle pozitif anlamda kullanırız. Ama burada teknik bir anlamı var. Şöyle düşünün. Duygu sevgi gibi daha uzun süreli, genel bir hava durumu gibidir. Heyecansa öfke gibi anlık, çok şiddetli bir gök gürültüsü, bir şimşek çakmasıdır. İşte ergenlerde gördüğümüz o ani patlamalar aslında bu heyecanlardır. Bu ayrımı bilmek bile tepkilerini kişisel algılamamızın önüne geçebilir.
Peki bütün bu fırtınaların, bu yoğun duyguların altında yatan ne? Bir ergen aslında neyin peşinde? Cevap, hepimiz için geçerli olan evrensel ve çok insani dört temel ihtiyaçta saklı. Her şeyin ötesinde, her şeyden önce bir ergen olduğu gibi kabul edilmek ister. Sürekli eleştirilmeden, yargılanmadan, başkalarıyla kıyaslanmadan, sadece varlığının değerli olduğunu hissetmeye ihtiyacı vardır. Aslında bu ihtiyacın şifresini bize Peygamber Efendimiz asırlar öncesinden veriyor. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Şefkatli, destekleyici bir yaklaşım, isyanın panzehiridir. Bu, bir gence sen olduğun gibi değerlisin demenin en güçlü yoludur. İkinci temel ihtiyaç, duyulmak. Ama bu öyle sıradan bir dinleme değil. Hani şu akıl vermeden, hemen ben sana demiştim demeden, yargılamadan, sadece ve sadece anlamak için yapılan dinleme var ya, psikolojinin empatik dinleme dediği şey tam olarak bu. İlginçtir, bu empatik dinleme dediğimiz modern psikoloji kavramının izlerini Kur'an-ı Kerim'de de görüyoruz. Sözü dinleyip en güzeline uyan kulları müjdele. Farklı bakış açılarını gerçekten duymaya ve anlamaya çalışmak. Bir gence verebileceğimiz en değerli hediyelerden biri bu aslında. Onu yargılamadan dinleyeceğimiz bir alan açmak. Ve işte geldik ergenliğin o en temel, en büyük sorusuna. Ben kimim ve nereye aitim? Genç, bu devasa sorulara cevap ararken hem sağlam bir kimliğe tutunmak hem de kendine ait hissedeceği güvenli bir liman bulmak ister. Bu zorlu arayışta ona yol arkadaşlığı yapmak, ona verebileceğimiz en büyük desteklerden biri. İster psikolojik olarak kişisel değerler üzerine inşa edilsin, ister manevi olarak ben Allah'ın kuluyum bilinciyle şekillensin, sağlam bir kimlik gence denge ve güven kazandırır. İşte bu kimlik, o fırtınalı denizde sığınacakları sağlam bir liman gibidir. Ergenin o meşhur aileden uzaklaşma çabası var ya, çoğumuz bunu bir isyan olarak görürüz ama aslında bu bir olgunlaşma çabasıdır. Kendi kararlarını almayı, kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenme isteğidir. Yani son derece sağlıklı ve gerekli bir süreç. Bu harika ilke aslında modern psikolojideki güvenli bağlanma kavramını ne kadar güzel özetliyor, değil mi? Gence güvenli sınırlar içinde özgürlük tanımak ve belki de en önemlisi hata yapmasına izin vermek. Çünkü onlara güvendiğimizi göstermenin yolu biraz da hata yapmalarına göz yummaktan geçer. Peki, tamam. Bütün bu teoriyi anladık. Ama bunu hayata nasıl geçireceğiz? Nasıl bağ kuracağız? İşte şimdi işin en somut, en pratik kısmına geliyoruz.
İşte size pratik bir yol haritası. Konuşmak istediği o nadir anları kaçırmamak, anlaşılmaktan çok anlamaya odaklanmak, kişiliğini değil sadece yanlış davranışını eleştirmek, yaptığı en ufak bir iyiliği bile görüp takdir etmek, birlikte yapılabilecek manevi bir rutin oluşturmak ve en önemlisi iyi bir rol model olmak. Unutmayın, bu bir sprint değil, bu bir maraton. Sabır ve samimiyet gerektiriyor. Sonuca yaklaşırken tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak varmamız gereken en temel noktaya, işin özüne geliyoruz. Bazen o kadar çok haklı olmaya, doğruyu anlatmaya, bilgi vermeye odaklanıyoruz ki asıl önemli olan şeyi kaçırıyoruz. Bir gencin kalbine giden yol, bilgi otobanlarından değil, sevgi ve empati patikalarından geçiyor. Çünkü anlaşıldığını hisseden bir genç sakinleşir ve değer verildiğini hisseden bir genç er ya da geç olgunlaşır. Peki bütün yaklaşımımızı tek bir soruyla değiştirsek, o anlarda neyin var senin ya da sana ne oluyor böyle diye çıkışmak yerine bir anlığına durup gerçekten merakla sorsak, senin yerinde olmak nasıl bir duygu, neler hissediyorsun? Belki de o fırtınalı denizi dindirmenin sırrı bu kadar basit ama bir o kadar da sihirli bir soruda gizlidir.